Sadaka mı dağıtıyorsunuz kardeşim? Kendinize gelin. YAZIKLAR olsun size. Hayat pahalılığının ülkemizi getirdiği uçurumda kıt kanaat geçinen milletimiz her yeni güne yeni bir masraf çıkacak korkusuyla başlıyor. Bir paket makarna on beş lira olmuş. Dört kişi en ucuzundan tavuk döner yeseniz dört yüz lira ödüyorsunuz. İşte böyle vahim bir tablodan hayatta kalmak bile milletimiz için artık çetin bir mücadeleye dönüşüyor. Tabii bir de emeklilerimiz var. Ülkemizde yaklaşık on beş milyon beş yüz bin kişi emekli aylığı alıyor. Yani nüfusumuzun yaklaşık yüzde on sekizi. Ekonomimizin içinde bulunduğu şartlarda yedi bin beş yüz liraya kiralık ev bulmak bile zor bir hale gelmişken ki büyük şehirlerde hemen hemen imkansız bu paraya bir ev bulmak. Nüfusumuzun yüzde on sekizinin aldığı en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira. Üstelik yedi bin beş yüz lira istisnai bir maaş da değil. Aslında en düşük aylık olması gereken yedi bin beş yüz lira bugün maalesef genel emekli aylığı haline geldi. Emeklilerimizin neredeyse on milyonu bu seviyede maaş alıyor. on beş milyonun on milyonu bu seviyede maaş alıyor. Böyle bir adaletsizlik olur mu? Böyle bir vicdansızlık olur mu? Böyle bir hesapsızlık olur mu? Biliyorsunuz Sayın Erdoğan geçmişle kıyaslama yapmayı çok sever. Biz geldiğimizde diye başlayan cümlelere bayılır. O yüzden gelin geçmiş kıyaslamasını bir de biz yapalım. iki bin yirmi iki yılının Ocak ayında en düşük emekli aylığı iki bin iki yüz on altı liraydı. Peki asgari ücret ne kadardı biliyor musunuz? yüz altmış üç lira elli kuruş. Yani iki bin iki yılında en düşük emekli aylığı net asgari ücretin bir nokta üç katıymış. Eğer bu oran bugün geçerli olsaydı en düşük emekli maaşının on dört bin sekiz yüz lira olması gerekirdi. Ama bugün asgari ücretin neti on bir bin dört yüz iki lirayken en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira ve bunu da alan on milyon kişi. Yani oran tersine dönmüş. Asgari ücret emekli aylığının bir buçuk katına çıkmış. Yani AK Parti iktidarından önce emeklilerimiz asgari ücretin üzerinde emekli aylığı alırken yirmi yılın sonunda bu durum tam tersine dönmüş. Asgari ücretlilerimiz zaten perişan ama emekliler perperişan.
iki bin on sekiz yılından bugüne kadar emekli maaşı yaklaşık beş kat artmış. Peki bu maaş ile geçinebilmeleri mümkün mü? Bir yandan kira, bir yandan elektrik, su, doğalgaz faturaları, diğer yandan da temel giderlere, gıda harcamalarına yedi bin beş yüz lira yetebilir mi? Elbette yetmez. Yetmiyor da. Buradan iktidara bir kez daha çağrıda bulunmak istiyorum. Böyle haksızlık, böyle adaletsizlik olmaz. Bu yanlışı derhal düzeltin. Bir kereye mahsus beş bin lira vermek yetmez. Sadaka mı dağıtıyorsunuz kardeşim? Kendinize gelin. Emekli maaşlarını derhal asgari ücret seviyesine çıkartın. Asgari ücreti de gerçek enflasyona göre ayarlayın. Milletimizin hiçbir ferdi geçim sıkıntısıyla ömür tüketmeyi hak etmiyor. Yazıktır, günahtır, kul hakkıdır. Aziz milletim, bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta sınır ötesinde terör yuvalarına karşı yaptığımız operasyonlarda bir insansız hava aracımız A B D tarafından düşürüldü. Yapılan açıklamada SİHA'mızın A B D üssüne fazla yaklaşması sebebiyle düşürüldüğü belirtildi. Saray medyası ise günlerdir SİHA'mızın nerede düşürüldüğünü, A B D üssüne ne kadar yaklaştığını ve A B D'nin bizden ne kadar korktuğunu tartışıyor. Yani inanamıyorum ben buna. Ciddiyetten uzak, acayip bir ruh hali. Oysa asıl sorgulamamız gereken SİHA'mızın A B D üssüne ne kadar yaklaşıp yaklaşmadığı değil, terör örgütünün dibinde A B D üslerinin ne aradığıdır. Bunu sormak zor, bunu sorgulamak zor. Bunu sordun, bunu sorguladığın an gereğini yapmak zorundasın. Ciddi bir devlet olarak gereğini yapmak zorundasın. Ama onun yerine sosyal medyada başlayan ve sahaya inen Mehmetçik Gazze'ye diyen bir söylem son derece daha kolay, daha çok daha emniyetli bu arkadaşlar için. Çünkü kendileri gitmiyor. Mesela ben tavsiye ediyorum. Hani Hatay'da cenaze yıkarken Suriyeli bir kardeşimizin naaşının mis gibi koktuğu, buna karşı depremde vefat etmiş bir Türk vatandaşının, bir Türk'ün cenazesinin, birininki naaş, birininki cenaze, ceset. Ceset, onun çok pis koktuğunu söyleyen ve hiç kimsenin üzerinde parmağını dokunmadı, dokundurmadığı bu kişinin derhal Gazze'ye gidip şehit olmasında büyük yarar var.
Ne güzel iş. Askerliğin ağasından haberi olmayan, sürekli kaçan bir güruh Mehmetçik gitsin. Mehmetçik bu ülkenin varlığını, birliğini, güvenliğini korumak için var. Onun için gerekirse şehit, gerekirse gazi olmak için var. Siz, siz oğlu şehit olmuş bir annenin babanın vatan sağ olsun demesinden başka bir şey duyuyor musunuz? Gazi olmuş kardeşlerimizin kolunu, bacağını, gözünü kaybetmiş kardeşlerimizin vatan sağ olsun demekten başka bir tavrını, dilini duydunuz mu? Ama askerlikten kaçanlar bunu anlayamaz. Onlar ancak, ancak Mehmetçik şuraya, Mehmetçik buraya. Bakın Suriyeliler var, Afganlılar var, pek çok kaçak sığınmacı var. Bu arkadaşlar önlerine geçsin. Halil Konakçı da başta olmak üzere, ceset yıkayan arkadaşlarımız başta olmak üzere, Suriyeli, Türkiye'de sığınmacı olarak bulunan insanlar başta olmak üzere ülkelerindeki savaştan kaçtılar. Bari Gazze'de gidip İsrailleri vursunlar. Hemen, hemen. İlk arabaları da ben tutuyorum. Evet, yani bazı arabaları da bizzat emekli maaşımdan ben karşılıyorum. Eminim sizler de birer araba verirsiniz. Doğru mu? Bu ne biliyor musunuz? Bu Türkiye'ye yapılan bu acayip, acayip saygısızlığı unutturmak üzere vaveyla ortaya koymaktır ve vatan evlatlarının üzerinden ucuz kahramanlık yapmaktır. Bunlar her şeyi ciddiyetsiz hale getirir. Asıl sorgulanması gereken SİHA'mızı düşüren A B D uçağının nereden havalandığıdır. Nereden havalanmıştır bu uçak? Eğer iddia edildiği gibi İncirlik'tense yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size. Pentagon'dan yapılan açıklamaya göre A B D düşürdüğü SİHA'nın Türkiye'ye ait olduğunu biliyor. Yani Türkiye'ye ait olduğunu bile bile düşürüyor. Halbuki bu uçuş Türkiye'nin uluslararası haklarından kaynaklanan meşru bir uçuştur. Orada uluslararası hukuka aykırı şekilde bulunan ise Türkiye değil, Amerika Birleşik Devletleri'dir. Buradan açıkça ilan etmek istiyorum. Eğer Amerikan devleti Türkiye'nin bu coğrafyadaki varlığından rahatsızsa derhal Türk topraklarında bulunan İncirlik üssünü de boşaltmalıdır.